Evet Emrullah anlat.
Bekle. Bardak al.
Yere niye koydun?
Evdeyim ben oğlum.
<laughs>
Oğlum şimdi ben siyah kart verdim. Benimki çok dikkat çekiyor.
Görüşelim abi. Görüşürüz. Al plastik bardağı al sonra videoya çek.
Han nerede?
Al kardeş.
Al kanka sen.
Osman nerede plastik bardak?
Ben az önce gördüm.
Bilmiyorum, plastik bardaklar nerede? Tamam tamam.
Nerede?
Gördüm az önce. Allah'ım inşallah bana çıkmaz ya Rabbim. İnşallah Emrullah Güzel çıkar. Öde.
Emrullah gel gel şunları al.
Bana çıkmayacağını biliyorum zaten. Bana çıkmaz. Öde.
Tamam anne arabada kalsın.
Kartı, hangi kartını vereceksin?
Sen alakadar etme lan.
<laughs> Kesin. Oğlum böyle dedim kesin bana çıkacak ya.
Hadi hangisi o?
Kartları ters çevir.
Ha?
Ters çevir.
Çek.
Çekeyim mi burada da?
Çek.
Aa sende de bir kart var ha.
Çek çek kapatma. Sakalını.
Şunları bir bırakalım.
Çek kapatma videoyu.
Yo bırak, kapatmadım. Bırak onları. Oho. Abi oran 25'i var. Oğlum benim çok dikkat çekiyor ya. Benim kart çok dikkat çekiyor.
Başladın mı?
He?
Sen telefon mu değiştirdin?
Yok.
Emoş sana çıkacağını düşünüyor musun?
Çıkacak lan.
Baksana.
Bana çıkacak.
Çıkacak mı? He?
Aha.
Sen balık köpeği gördün.
İstiyorsanız yüklen.
Yok yok, abartmanın anlamı yok.
Tamam. Telefon kabul. Ne yapalım?
Osman gel. 2 dakika.
İyi abi.
Niye?
Evdeyim. Sen nerelerdesin? Buradayım.
Eve gidemiyorum.
Allah'ım olsun. Abi bir tane de poşet. Senden bir ricam.
Yarın kim ekleyeyim ha onaylanmış.
Senden bir ricam olacak. Bir de bu kartlardan birini seç.
Abi direkt şuradan birini çeksene sen ya.
Kartlardan bir de birini seç.
Şunlardan.
Tamam onu en son yapalım.
Tamam. Onu en son yap.
Bak bak ikisi.
Sen videoyu çek.
Beni kurban edin size.
O zaten poşette.
Bir işaret çakalım bir şey yap.
Ne abi?
İşaret falan çakan git sen içeri.
<laughs>
Anlarsın abi.
Hiç tarafsız davranamam ki ben şimdi.
Tarafsız davran.
Abi sen direkt çek. İçinden geçeni çek ya.
21 lira 5 kuruş yaptı.
Abi al. Çek. Hangisi?
Şunu alayım ya.
Öde. Öde.
Arkada yazıyor isim soy isim. Osman.